Yesen ye, bir şey yapmayacağım.
O değil ama
Korkma korkma. Sadece çekiyorum.
Böyle bir şey.
Dur.
Acıktın mıydı? Hı? Tatlı şey seni. Kıyamam. Bakalım. Sevdiniz herhalde siz bu mamayı. Ne oldu? Evet. Mamayı bıraktı. Sürtünüyor arkadaşlar. O da teşekkür müydü? Hadi bir daha sürtün, tam yakalayamadım ya. <laughs> Hı? Ye sen ya. Sen ye.
Şeye, o AFAD var.
Evet. Karnı doydu galiba. Şimdi pençelerini mi böyle biliyor? <laughs> Neydi bu hareket? Daha var burada. Gel gel. Bak burada. Bak buradalar burada. Doydun mu?
Evet arkadaşlar, burada bir kedimiz daha var ama benim yanımdaki mama tükendi. <laughs> Tamam sorun. <laughs> Dur, çırmaklama ama. Evet. Eve gideyim, bir paketten mama alayım. Daha sonra denk gelirsek gene seni buralarda görürsem mama vereceğim, tamam mı? Evet, şimdilik sevmekle yetiniyorum. Şey bak. <laughs> Evet. Sevilmeye de pek meraklı. <laughs> Evet. Şimdilik böyle, kusura bakma. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Bak, bak. Sen gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Sen de ye, sen de ye. Pis, pis, pis. Uzaklaştım, ye bakalım. Evet, bu da sürtünüyor bana. Evet, bu yedi arkadaşlar. Bu sevdiriyor kendini. Tamam mı? Bunun karnı tok herhalde. Gel seveyim madem. Ya şurada güzel bir kedimiz var. Heh. Gel sen de ye. Ye ye. Ya, kaçıyor ben gelince. Sen de ye. Hepiniz yiyin. Ya çok var ya. Heh, bu da bana sürtünüyor. Heh, o da yedi. Sen de ye. Aferin, dur bir poz ver. Ye ye. Sen ne kaçıyorsun?
Yani karnınız mı tok, benden mi korkuyorsunuz? Bilemedim ki ben. Evet. Tiplere bak. Gel sen de çok tatlısın ya, gel. Oradan bir tane daha geliyor. Pis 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 pis.